Merhaba, Petopia Veteriner Kliniği Veteriner Hekim Alper Mete. Bu videomuzda Newfoundland ırkında görülebilen sağlık sorunlarına değinmeden önce ırk hakkında bilgi vermek istiyorum. Newfoundlandlar yalnızca en büyük köpek ırklarından biri olmakla kalmaz, aynı zamanda en uysal ve dost canlısı olanlardan biridirler. Bu ırk Kanada'nın Newfoundland bölgesinde ortaya çıkmıştır. Burada Newfoundland dostumuz balıkçılara yardımcı olmakta ve su kurtarma köpeği olarak görev yapmışlardır. Bu geçmişleri sayesinde Newfoundland dostumuz doğal yüzücülerdir. Perdeli patileri onların suda kolayca ilerlemesini sağlar ve kalın kürkleri soğuk havalara karşı yalıtım görevi görmektedir. Bugün hala bu görevleri yerine getiren Newfoundland köpeklerini bulmak mümkündür. Ancak bu nazik devler aynı zamanda onlar için yeterli alana sahip aileler için harika birer de evcil hayvan olabilmektedirler. Yetişkin hali kırk beş altmış sekiz kilogram arasında olan dostumuz omuz hizasında yaklaşık altmış altı yetmiş bir santim boyuna ulaşabilmektedir. Yıl boyunca tüy döken kalın çift katmanlı kürkleri vardır ve genellikle salya akıtma eğilimindedirler. Tüm bunları bir araya getirdiğinizde düzenli bakım gerektiren devasa bir köpekle karşı karşıyasınız. Köpeğinizi düzenli olarak taramaya ve salyasını silmeye istekli olan evcil sahipleri için de Newfoundland ırkı tatlı mizaçlarıyla onlara karşılık vermektedirler. Bu dost canlısı köpekler evde sakin olmaları, çocuklara karşı sabırlı tavırları ve diğer köpekler ve kedilerle iyi geçinmeleriyle tanınmaktadırlar. Newfoundland dostumuzun sağlık sorunları. Genellikle sağlıklı bir ırk olsalar da büyüklükleri ve genetik yapıları nedeniyle bazı sağlık sorunlarına yatkın olabilmektedirler. Bu nedenle evcil hayvan sahiplerinin dostlarının sağlığını takip etmeleri önem taşımaktadır. Mide genişlemesi ve volvulus G D V, köpeklerde ciddi bir şişkinlik türü olan mide genişlemesi ve volvulus aniden gelişen ve acil veteriner hekim müdahalesi gerektiren bir durumdur. G D V midenin gaz ve yiyecekle dolarak genişlemesiyle meydana gelmektedir. Mide daha sonra kendi etrafına dönebilir ve bu da dalağa ve mideye yeterli kan akışını engelleyebilmektedir. Belirtileri arasında şunlar yer almaktadır. Boş kusma, kusma olmadan öğürme, şişmiş karın, huzursuzluk, aşırı salya akıtma ve çökme, kalma gibi. Acil veteriner hekim müdahalesi olmadan köpek şoka girebilir, doku hasarı yaşayabilir ve hatta maalesef ölebilmektedir. Eğer Newfoundland köpeğinizde G D V veya şişkinlik belirtilerinden herhangi birini fark ederseniz mutlaka hemen en yakın veteriner kliniğine başvurunuz. Derin göğüslü ve yaşlı köpeklerde tıpkı Newfoundlandlar gibi G D V riski daha yüksektir. Bu durumu önlemek için mideyi sabitleyen gastropeksi adı verilen bir cerrahi işlem yapılabilir. Bu işlem de genellikle kısırlaştırma ameliyatıyla birlikte gerçekleştirilmektedir. Kemik kanseri, osteosarkom, Newfoundland köpeklerinin yatkın olduğu agresif bir kemik kanseridir. Bu özellikle büyük ırk köpeklerde en sık rastlanan kemik tümörüdür. Genellikle ilk fark edilen belirti topallamadır. Veteriner hekim osteosarkom tanısını koyabilmek için röntgen isteyebilir. Tedavi genellikle ağrı kontrolünü sağlamak, amputasyon ve kemoterapiyi içermektedir. Kalça displazisi, kalça ekleminin düzgün gelişmemesi sonucu gevşeklik oluşmasıyla ortaya çıkmaktadır. Büyüme hızı, hormonlar veya beslenme gibi faktörler bu durumu etkileyebilir. Bu durum zamanla dejeneratif eklem hastalığına ve osteoartrite de yol açabilmektedir. Bu ağrıya, topallamaya, ayağa kalkmakta zorlanmaya neden olmaktadır. Artriti önlemek için köpeğin ideal kiloda tutulması önemlidir. Veteriner hekimler genellikle düşük yoğunluklu egzersiz, omega üç yağ asitleri ve eklem takviyelerini bu gibi durumlarda önermektedir. Şiddetli vakalarda ise cerrahi gerekebilmektedir. Dirsek displazisi, dirsek ekleminin anormal şekilde geliştiği bir durum. Genetik anormal ya da hızlı büyüme, beslenme veya travma bu durumu tetikleyebilir. Kalça displazisinde olduğu gibi bu da ağrıya, topallamaya ve artrite neden olabilmektedir. Tedavi şiddete bağlı olarak değişir ancak çoğu vakada da cerrahi girişim gerekebilmektedir. Kardiyomiyopati, kalp kaslarının bozulmasıyla sol karıncığın kas yapısının incelip zayıf pompalamasına neden olan ciddi bir kalp hastalığıdır. Belirtiler hızlı soluma, halsizlik, iştah kaybı gibi aniden ortaya çıkabilir ya da zamanla kötüleşebilir. D C M sonunda konjestif kalp yetmezliğine yol açabilir. Çok ciddi bir hastalık D C M ve yoğun tedavi gerektirir. Ne yazık ki her köpek tamamen iyileşemeyebilir. Bu videomuzda Newfoundland dostumuzun sağlık sorunlarından bahsettik. Videolarımızdan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.